Otistik adamın peşindesin. Doğru düşünemiyorsun yüzbaşı. Eski savaş arkadaşın dün masumları öldürdü. Ve onun gibi... Otistik asker var. Doktorun onları bizden önce bulmasına izin veremem Tony. Steve. Birazdan olacakları biliyorsun. Bu durumdan Mal falan mı kurtulmak istiyorsun? Pekala, sabrım tükeniyor. Bir... çocuğu. Aferin sana. Sağ ol. Ee, ben daha iyi inerdim aslında ama kostüm yeni ya daha alışamadım ama... Tuğkan abi gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi sohbetin evet, ben... hiç sırası değil evladım. Tamam. Kaptan... A... Gerçek kavalı. Ben, ben... bu adam. Bunun konuş geri kavalı. Bana uyar. Aferin. Demek meşguldün. Sen de tam bir... Biç. Clint'i zorladın. Wanda'yı ayrılmak bile istemediği güvenli yerinden kurtardın. Ben de bu arada... Tüm bu zilleri engel olmaya çalışıyorum. İmzaladın da parçaladın. Pekala tamam. Yoran. İsim edeceksin ve bizimle geleceksin hemen. Çünkü bu Beyinsiz. terbiyesizlikten çekinmeyen özel hareket elemanlarından oluşan bir birlik. Hadi. Korkucunun arabasını bulduk. Queen Jetleri 5 numaralı hangarda kuzey pisti. <laughs> Sıra sende renk. Ya bak. Şimdi. Aşkım. Ne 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 bu da neydi böyle? Sanırım bu sizin katran. Gerzek. Ah harika. Pekala park alanında iki kişi var. Biri Maximov ben yakalarım. Maudi yüzbaşı yani. Terminalde de iki kişi var. Wilson ve Barnes. Direk kolu vereyim. <laughs> ben şimdi ne yapayım konuştuğumuz gibi mesafeni koru. eğer Lan, tamam anladım. da devamı geleceğin ki <laughs>